MobilCadde.com'dan herkese merhaba. Geçtiğimiz aylarda sizlere iPhone 6 Plus kılıflarını tanıtmıştık. Bugün yepyeni iPhone 6 Plus kılıf modellerinden bahsedeceğiz. Kılıf seçmekte zorlanıyorsanız bu video size yardımcı olabilir. Yeşil rengiyle ön plana çıkan Totu Design Knight serisi, metal tasarım sevenler için önerdiğimiz kılıf türüdür. Genellikle piyasada bulunan metal kılıflar telefonun kenar bölgelerinde çizilmelere sebep olabiliyor. Fakat Totu Design iç bölgedeki kadife kaplama ve yumuşatılmış özel tasarımı ile bunun önüne geçiyor. Alt ve üst bölgede bulunan rubber kısımlar açılarak kılıf telefona kolay bir şekilde yerleştirilebiliyor.
Gold, mavi, siyah renk alternatifleri de tercihleriniz arasında olabilir diye düşünüyorum.
Kadın kullanıcılar için G-Case markasının swarovski taşlı bu modelini inceleyelim. Kristal kılıf üzerine dağıtılmış swarovski taşlar göz alıcı ışıltıya sahip. Joyroom markasının en sevilen serisi Tiffany, iPhone 6 Plus için de raflarda yerini aldı. Pencere sayesinde gelen aramaları ve küçük bilgileri görebiliyorsunuz. İç bölgesinde şeffaf sert bir kapak üzerine telefonu yerleştirilebiliyor ve kapak çevrildiği zaman stand oluyor. iPhone 6 Plus'ın geniş ekranıyla dizi yahut maç izlerim diyorsanız böyle bir model seçmenize fayda var. Telefon koruması konusunda hassas kişiler için çift kaplamalı kılıfları öneriyoruz. Totu Design'ın bu modeli silikon malzeme üzerine metalik rubber şerit kaplama olarak tasarlanmış. Kılıf arkasındaki kapak açıldığında stand formunda kullanılabiliyor. Bu model iPhone 6 Plus için sağlam ve kullanışlı bir forma sahip. Renkli bir model ile 5 kılıf çeşidinin son durağındayız. Bildiğiniz üzere telefon kılıfı yalnızca koruma aracı değil, aynı zamanda giyimimizin bir parçası. Farklı desen arayışında olanlar için Dafoni markasının özel üretim serisi bu tasarımlar öne çıkıyor. Rubber sert kapak ve kaliteli görsel baskılı Urban Man modeli en sevilen modellerden. iPhone 6 Plus telefonuna özel ikinci kılıf incelemesinin sonuna geldik. Merak ettiğiniz konularda bize her zaman yazabilir, müşteri hizmetlerimizden destek alabilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle.